Kamu işçilerinin maaşlarına ne kadar zam yapabilecekler sizce? Hadi ondan bahsedelim. yedi yüz binden fazla kamu çalışanının gözü kulağı Türk İş'in ve Hak İş'in bakanlığa sunacağı taleplere çevrildi. Sendikalar bakanlıklar, bakanlıktan talepte bulunacaklar da bakalım bakanlık ne yanıt verecek?
İnşallah olumlu bir tablo önümüze gelir de kamuoyunu tebessüm ettirecek bir rakamın altına imza, zevkle imza atarız.
yedi yüz binden fazla kamu işçisinin gözü zam pazarlığında. Türk İş ve Hak İş ortak talepleri belirledi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na sunacak ve iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılları için pazarlık süreci başlayacak.
yedi yüz bin işçiyi kapsayan iki bin yirmi bir kamu toplu iş sözleşmelerinde işçilerin ekonomik ve sosyal sorunlarını ortadan kaldırmaya yönelik kalıcı önlemler alınmalıdır.
Peki o talepler neler? Talepler arasında sağlık kurumlarında çalışan işçilere ek ödeme yapılması, taşerondan kadroya geçen işçilere tayin ve becaiş hakkı, yani yer değiştirme suretiyle atanma hakkı verilmesi isteniyor. Ayrıca bu işçilere yönelik zorunlu emeklilik uygulamasının da kaldırılması ortak talepler arasında.
Zorunlu emeklilikler engellenmeli, tayin, yükselme, sosyal haklar gibi konularda ayrımcılık ve haksızlıklara son verilmeli.
Ve Hak İş olarak taşeron meselesinin Türkiye gündeminden kalkması için büyük bir mücadele verdik.
Taşerondan kadroya geçirilen işçilerin temel sorunlarından biri olan eşit işe eşit ücret politikası yaşama geçirilmelidir.
Pazarlık süreci yedi yüz bin kamu işçisini ilgilendiriyor. Bu sayı geçtiğimiz dönemlerde iki yüz bin civarıydı. Ancak taşeron sistemden kadroya geçenlerin dahil olmasıyla bu yıl o sayı yedi yüz bini buldu. Toplu sözleşme görüşmelerinin Temmuz ayında sonuçlanması beklenirken memur ve emekliler için zam maratonu da Ağustos ayında başlayacak. üç milyondan fazla memur ve iki milyona yakın memur emeklisi için memur konfederasyonları ile görüşmeler başlayacak.